Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, uzun süreden beri PES 2021 çekmiyordum. Zaten hiçbir video çekemiyordum uzun süreden beri. Çünkü ödevlerim bu aralar biraz yoğunlaştı. Yani testlerdi, can derslerdi gibi şeyler bayağı fazlalaştı ve ders çalışmam daha çok lazım. Bayağı bir çalıştım arkadaşlar. Ders uzun süreden sonra bir video çekmeye karar verdim. Şu an PES 2021 diyeyim ama eski hesabım gitti maalesef arkadaşlar. Güncelleme geldi. Güncelleyemedim arkadaşlar. PES 2020'yi sildim. Tekrar yükledim. O zaman oldu. Şimdi oyuna giriyoruz. Takımda bazen çok iyi oyuncular var ama kalecim biraz kötü. Kaleci bulamıyorum arkadaşlar. Açsam da çıkmıyor kaleci. O geldi. Tamam. Bakalım, yok istemiyorum. Başarılar. Al. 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 Kaç tane almış ya? 4 tane mi? Aa, hadi. Niye almıyor ya? Alsana kardeşim. Hello. Duyuyor musun beni? Heh, geldi. MC sayısı. Tamam. Çıkıyorum ve takımımı açıyorum. Açıyorum. Açtım. Gördüğünüz gibi önde Harry Kane. Arkasında Gio Vardy. Onun arkasında Hakan Çalhanoğlu. Onun arkasında Kante. Onun yanında İyi Gündoğan. İsmail Gündoğan. Bunun arkasında Ings var. Arkasında da Loftus var. Onun arkasında Diego Carlos. Onun yanında Ivanovic. Onun yanında da Kurzawa var. Kalecim Dragowski biraz kötü. <laughs> Yedeklerimde şu anlık bu kim var? Kim nereye koyacağımı karar veremedim arkadaşlar. Her yerde ruhu düşürüyor. Kaleciye mi koysam? Neyse. Stoperim var bir tane.
Bunu yerine koysak artıyormuş. Koy. Nereye koysak artıyormuş. Buraya mı? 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 Ya boş ver ya. Arkadaşlar çıkıyorum. O temsilci yenilenmiş. Aa dur, bu kural gelmiş bakalım. Yine mi 180 tane? Arkadaşlar niyeyse geldiğinde çok güzel karakterler geliyor. Ama gri top verecek eminim. Gri top. Bak. Mbappe çıkabilir. Agüero çıkabilir. Ter Stegen çıkabilir. Thiago çıkabilir. Alba çıkabilir. Açsak mı? Ama param yetmiyor. Bunda ne varmış? Atalanta. Kim çıkacakmış? Lijovic, Zapata, Consens, Dijamist, Ateboyer, Forner, Cameron, bu ne ya? O Napoli. Napoli'de kim varmış? Ruiz, Zegelmez, hiçbir şey yok. Arsenal yok. Zaten arkadaşlar ben bundan açtım. Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi asıl maça geçiyoruz. Klasman oynayacağım. Sim aksiyon maçı. Aha. Bayern Münih çıktı. Takımın adı bu arada arkadaşlar Paris. Formalara bakayım dur. Bir dakika. Bizimki bu, adamınki de o. Dur adamınkini bu yapalım. Tamam. Devam et. Arkadaşlar zaten ben bu aralar biraz kötü oynuyorum PES'i ama güzel oynuyorum yine de. Azıcık güzel oynuyorum. Sadece J var diye çok iyi kullanabiliyorum her yerde falan. Defansım da iyi ama bazı yerlerde boşluk verebiliyorum. Bazen bazen atıyor. Harry Kane'e başladım. Kante, Çalhanoğlu, İsmail Gündoğan, Harry Kane, Harry Kane. Uş. Uy beşik.
Uy! Dakika 4. Hakan Çalhanoğlu. Muhteşem bir gol. Gördüğünüz gibi tam köşeye çok güzel bir gol arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kevin De Bruyne. Hakan Çalhanoğlu. Paulinho. Mama Manna. Ah, Ivanovic tutuyordu. Ya Diaby. Uy. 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 Anam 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 anam. Kevin De Bruyne. Hayır. Uy, biliyordum. Boşluk verdim dedim arkadaşlar. Ben boşluk veriyorum ya. Bu çok kötü ya. Atacağım, bir tane daha atacağım. Gel lan. Harry Kane. İsmail Gündoğan. Gel. Vardy. Vur oğlum. Vuş. Tekrar at. Vur oğlum. Aa! Harry Kane ne yaptın? Harry Kane ne yaptın sen? Onu nasıl vuramadın ya? Ya öf ya. Atardım onu ya. Harry Kane ya. Harry Kane. Hadi. Hadi oğlum paslaşın. Vur. Oğlum. Vur. Anam. Anam. Tamam. Uş. Ne? Faul mu yapmış? Bak. Offside. Ama top benim ayağıma gelmedi ki. Anlamadım. Hop. Acerbi. Hop. Hakan. Hop Harry Kane. Hop Vardy. Hop. Tekrar Harry Kane. Hop Allah. Sen kimsin lan? Dur. Dur sen bekle. Ya oğlum siz yüksekten top mu alamaz. Allah. Adamlar aldı. Ay yanlış yere kaydı. Atma sakın. Anam. Çekil lan. Şunları bir tane kaydı. Uş. Uy, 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 Oy oy. Aldım. Loftus-Cheek'le. Gel. Hakan. Gel. Kante. Tamam gel ileri doğru. Kane. Ya şu Kane'den hep buraya top alıyorsunuz ya, Allah ya. Ya ne yapıyorsunuz? Bak ya. Ya bir yürü git ya. Tamam, çok güzel. İstediğim pozisyonu buldum şu an. Tamam. Tamam. Allah. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Atarlar, atarlar. Ben sana diyeyim, atarlar. Ay! Oo, İlk yarıyı bitirdi. Ah, İlk yarı bitti. Dur. Benim bir adam değiştirmem gerekiyor. Şu. Dur. Stoper şunun yerine şunu mu koyalım? Çünkü arkadaşlar bence bunun yerine bunu koyalım. Çünkü en çok hangisi düşmüş? Oy. Oy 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 oy. Santrafor'la Gifi çok fena. Abi ben bunu koyuyorum ya. Tamam. O adamımı çok yoramam. O çünkü benim şey adamlar falan sakatlandığında direkt onu sokuyor. Acayip çıktı, Diego Carlos girdi. Ya atar ya. Abi ya ben senden çok korkuyorum. Yeah. Yok artık. Oradan da atamazsın herhalde. Attım, şuraya atalım. Hop. Gel şuraya atalım bakalım. Adam attı. Tamam mı? Tamam mı kim? <laughs> Ama yoksa ben mi okuyamadım? Ne oldu? Faul mi yapmışım? Ha, offside'miş. Gel buraya. Hui! Attım arkadaşlar. Attım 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 attım. Arkadaşlar ben bunu da hızlandıracağım. Gördüğünüz gibi devam edeceğim. Arkadaşlar attım golü. Harry Kane. Bakın şimdi.
Adamsın be Harry Kane. Gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem bir gol. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.